Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Rize Ses. Saat beş buçuk. Osmancık, Merzifon, Samsun, Trabzon, Rize. Uludağ Turizm saat beş buçuk Bursa. Hatay Has Turizm saat beş buçuk Adana, İskenderun, Hatay. Lüks Yonca Seyahat Sofya, Plovdiv, İstanbul. Alpar Turizm e, Kumanovo, Skopje, Tetovo, Gostivar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Esadaş, İstanbul, Osmancık, Merzifon, Erzincan, Erzurum. Ekspres Tur, Skopje, Gostivar. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Metro. Saat on yedi yirmi. Metro Turizm, İzmir, Turgutlu. Bodrum Turgut Reis. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kanberoğlu. Samsun, Trabzon. Saat beş buçuk Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Ali Osman Ulusoy, Osmancık, Mersin, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat beş buçuk Sivas Tur, Ankara, Yozgat, Sivas. Demir T V iyi yolculuklar diler.